Evet, merhaba gençler. Yaşam bilimi e, konusundayız ve burada e, özellikle yine e, O G M'de e, ki beceri temelli sorulardan e, bir örnek seçtim size. Şimdi burada bir e, vitamin tablosu var. E, vitamin tablosunda e, bu vitaminlere insan idrarında rastlanabilmesi ve bu vitaminlerin kalın bağırsakta oluşturulabilmesiyle ilgili bize ön bir bilgi veriyor. Bir bulmaca olarak düşünün. E, bu tabloyu yorumlayacağız. Ve bu tablodaki e, yoruma baktığımızda da ne yapacağız gençler? E, bu tabloyu önce bir okuyacağız. Şimdi okumaya başlayalım. Bir kere idrarda rastlanabilme dediğimizde e, aklımıza ne gelecek? İdrarda olduğunda burada depo edilmez diye düşüneceğiz, tamam mı? Yani e, baktığımızda Z ve T'nin Z ve T'nin e, suda eriyen vitamin olduğunu, depo edilmediğini göreceğiz. Depo edilmez. Ve dolayısıyla da e, diğerlerinin idrarda rastlanmadığına göre e, burada X ve Y'nin ise yağda eriyen vitamin olduğunu söyleyeceğiz. Tamam mı? Şimdi e, hemen suda eriyen vitaminlerle ilgili konuşalım. Suda eriyen vitaminler ne yapıyor? E, depo edilmiyor. Dolayısıyla günlük olarak alınması gerekiyor. Ve e, fazlası terleme ve idrar yoluyla atılıyor. E, dolayısıyla bu vitaminleri, e, bu vitaminlerin ki e, bu vitaminlerin mutlaka e, günlük alınması gerekiyor belirli bir miktar. Yiyeceklerle alınabiliyor ya da işte bazen takviyeyle alınabiliyor. E, ve e, ne yapıyor? X ve T vitaminlerinin eksikliği e, hemen hissediliyor. Neden? Depo edilmiyor çünkü. E, ve e, biz e, günlük olarak bunu e, fark edebiliyoruz. E, bu bizim elimizdeki bilgi ve depo edilmez dedik. Bakın buraya da depo edilmez diye notumuzu düştük. Şimdi X ve Y'ye gelelim. X ve Y'ye dediğimizde ise bunların yağda eridiğini biliyoruz. Ve yağda erimesine bağlı olarak da yağda çözünen vitamin olarak e, ifade ediyoruz. Bunların e, vücutta, vücutta depo edildiğini söyleyebiliriz. Yağda eriyen vitaminler. Yağda eriyen vitaminler neydi? A, D, E, E, K vitaminleriydi. Bunlar yağda erirdi, yağda erirdi ve depo Depo e, ne yapılırdı? Depo edilirdi. Edilirdi. Tamam mı? Burada sembollerini vermiş. Yani bize X, Y, Z, T şeklinde sembol vermiş. Biz ama yağda eriyen vitaminlerin A, D, E, K olduğunu biliyoruz. Şimdi peki depo edilen vitaminlerin eksikliği fark edilir mi? Nasılsa depoda vardır diye düşünülür, tamam mı? Ve eksikliği geç hissedilir. Ee, ve ihtiyaç halinde ne yapılır? Hep depodan kullanılır. Ee, peki e, biz e, bunu işte acaba depoda var mı yok mu falan filan diye düşünmeksizin dışarıdan sürekli A, D, E, K vitamininin e, fazlasını e, ilaç olarak almaya başlarsak ne olur? İşte burada zehirlenme dediğimiz, vitamin zehirlenmesi denilen bir e, problemle karşı karşıya kalabiliyormuşuz. Şimdi e, idrarda rastlanabilme mevzusu bize suda eriyen vitaminler ve yağda eriyen vitaminlerle ilgili bilgi verdi. Hangisiyle ne olduğunu bilgisini verdi. Şimdi başka bir kriter veriyor e, ve bu kriteri konuşmamız gerekiyor. Kalın bağırsakta oluşturulabilme. Şimdi kalın bağırsakta oluşturulabilme mevzusunda ise kim var? X ve T var. Şimdi X ve T'yi e, nasıl söyleyebilirim? E, bir kere e, X ile ilgili neyi söyleyebilirim? E, bunun e, evet yanlış diyeyim, X ile bahsedeyim. Bunun idrarda görünmediğinden dolayı bunun yağda eriyen bir vitamin olduğunu söyleyebilirim. Tamam mı? Evet, yağda eriyen bir vitamin olduğunu söyleyebilirim. Ve aynı zamanda kalın bağırsakta oluşturulmasından dolayı da ben buna e, hemen K vitamini diyebilirim. K vitamininin böyle bir özelliği olduğunu biliyorum ben çünkü. Bizim bağırsağımız, bağırsağımızda bazı mikroorganizmalar, yararlı mikroorganizmalar var. Bizimle uyumlu çalışıyorlar. Bizim bağırsağımızdan besleniyorlar ve bizim gıdalarımızın desteğiyle beraber de e, K vitaminini üretebiliyorlar. Yağda eriyen K vitaminini üretebiliyorlar. E, peki e, acaba e, diğer vitaminle ilgili ne söyleyebilirim? Yani T vitamini ile ilgili ne söyleyebilirim? T vitamininde suda eriyen bir vitamin olduğunu bizim ipucu, ipucunu veriyor ve aynı zamanda kalın bağırsakta oluşturulabildiğini söylüyor. İşte burada da e, ne söyleyebilirim? Suda eriyen bir vitamin olup bağırsakta oluşan B vitamininden bahsedebilirim. Çünkü ben biliyorum ki B ve K vitamini sentezleyen mikroorganizmalar bizim e, bağırsaklarımızda uyumlu bir şekilde yaşıyor. Hatta bazen biz işte probiyotik beslenelim diyoruz. Probiyotik beslenme e, çok önemli ama prebiyotik de beslenme çok önemli. E, burada hem oradaki e, Mikroorganizmaları beslemek, pre, pro, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi verilenlere göre hangisi eksik alınmamalı? Yani eksik kalmamalıdır. Şimdi eksik kalmamalıdır dediğimiz zaman bir düşünmemiz lazım. Yani burada mesela ben Y vitamini ile ilgili olarak e, ne söyleyebilirim? Y vitamini eksik, e, eksik alınmış bak. Hem kalın bağırsakta oluşturulamıyor hem idrarda oluş, olmuyor ve e, burada e, Y vitamini yağda çözünen bir vitamin ve vücutta e, vücut deposunda e, kullanılıyor. E, yani e, hep depodan kullanılıyor. Niye? Bağırsakta oluşulamıyor, oluşturulamayan bir vitamin e, ve idrarda da rastlanmış. Dolayısıyla bu nedir? E, yağda eriyen bir vitamindir ve ben eğer e, nasıl olsa e, depoda vardır diye düşünüp de e, düş, düşünü, düşünebilirim. Kısa zamanda, kısa sürede e, sorun çıkarmaz ama e, mutlaka e, burada e, kontrollü bir şekilde devam etmemiz gerekir. Şimdi gençler, e, bilmemiz gereken bir şey var. Biz bağırsaklarımızdaki vitamin e, üreten mikroorganizmalara uygun beslenmemiz gerekiyor ve e, depo edilebilenlerin depo kaynağının olması gerekiyor. Günlük almamız gerekenler olduğunu artık biliyoruz, suda eriyen vitaminler gibi. Ama suda eriyen vitaminlerden e, işte e, B vitamininin de e, özellikle e, mikroorganizmalarla e, desteklendiğini biliyoruz. Ama e, sağlıkla ilgili kontrollerimizi yaptırarak hangi e, e, vitaminlere eksiğimiz var ve de vücudumuzdaki kan değerleriyle ilgili neler yapmalıyız? Bunu e, önemsememiz gerekiyor. E, bu arada e, burada e, tabloyu e, biraz küçültüp e, şu e, yan tarafta alttaki kısım tam çıkmamış. Bir dakika gençler. Bir, bir dakika. Özetlemeyi böyle yapsak daha iyi olur. Evet. Evet. Şurayı bir daha konuşalım. Burası tam çıkmamış. E, X ve Y'nin yağda e, eriyen vitamin olduğunu keşfettik. Z ve T'nin suda eriyen vitamin olduğunu ve e, depo edilmediğini keşfettik. Neden? Çünkü idrarda rastlanabilme durumu depo edilmemiş, idrarla atılmış. E, ve burası e, Tam çıkmamış. Sonunda tekrar etmiş olalım. E, ve e, yağda eriyen vitaminlerin e, özellikle e, K vitamininin e, yağda vitamin, yağda eriyen vitaminlerden K vitamininin e, bağırsaklarımızda mikroorganizmalar tarafından üretildiğini, aynı şekilde suda eriyen B vitamininde e, bağırsaklarda e, üretildiğini söyleyebiliriz. Burada mesela besinlerle alınma şeklinde ifade ettiğimizde e, ve günlük alınması gerekenlerle ilgili konuştuğumuzda ne yaptık gençler? Bu grafiklerle e, aslında şu grafiği değerlendirerek e, bununla beraber eşleştirme yapabiliyoruz. Mesela X'e baktığımız zaman şurada e, bir dakika, heh, şurada X'ten bahsediyoruz. Besinlerle alınması gerektiğini e, biliyorum. Neden? Yağda eriyen bir vitamin e, ve ayrıca günlük alınması gerektiğini de biliyorum. E, bu işte e, bizim X'imiz e, K vitamini ile ilgili olarak e, ifade edebiliriz. Ve e, bakın e, hem diyeceksiniz ki hocam hem e, B ve K vitaminli e, mikroorganizmalar üretiliyordu da öyle böyle ama e, tabii pro öncüsünü vermemiz gerekiyor ki e, mikroorganizmalar bunu üretebilsin. Y'ye baktığımız zaman da e, Y'de de ne var? E, günlük alınması gereken miktarı fazla ve e, ve besinlerle alınması tabii ki gerekiyor. E, burada da yine yağda eriyen vitaminlerden e, bahsetmiştik. E, Z vitaminine baktığımızda e, günlük alınması gereken bir vitamin e, bu. Neden? Çünkü idrarla ve terle e, kullanımdan sonra atıyoruz demiştik. E, C vitamini e, olduğunu düşünüyoruz. T vitaminine baktığımızda yine ikisinin de ihtiyaçlı olduğunu e, söyleyebiliriz ve mikroorganizmalar tarafından üretildiğini söyleyebiliriz. Şimdi burada e, A, D, E, K vitamininin yağda eridiğini, B ve C vitaminlerinin suda eridiğini e, ve e, mikroorganizmalarla uyumlu olarak da B ve K vitaminlerinin e, bağırsakta üretildiğini söyleyerek özetliyoruz gençler. Daha fazla soru için e, lütfen e, yorumlara bilgi verin.